Herkese merhaba. Finans Bugün Terimler bölümünde teknik analiz içinde yer alan trendlerden bahsedeceğim. Trendler temel olarak 3 vadede değerlendirilebilir. Kısa vadeli trendler, orta vadeli trendler ve uzun vadeli trendler. Tabii ki yaptığımız analize veya bizim yatırım vademize göre bu trendlerin vadesi, vade anlayışı veya tanımlamalarımız değişebilir. Ama temelde vadesi bir aydan daha kısa olan trendler, kısa vadeli olan trendler, bir ayla bir yıl arasındaki olan trendler, orta vadeli trendler, bir yıldan daha uzun vadeli trendler de uzun vadeli trend olarak adlandırılabilir. Uzun vadeli trendler o baktığımız finansal enstrümanın, analiz ettiğimiz finansal enstrümanın gittiği ana yönü gösterirler. Orta vadeli trendler ise genelde 3 ay, 6 ay gibi bunu düşünebiliriz. Bu ana trendler üzerindeki, uzun vadeli trendler üzerindeki orta vadeli düzeltme hareketleridir aslında. Kısa vadeli trendleri ise daha anlık dalgalanmalar, bir hafta, iki hafta gibi periyotlarla bir aya kadar olan vadelerdeki hareketler olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla yatırım yaparken özellikle yatırım vademizi göz önüne alarak uygun trend analizimizi yapmamız ve eğer bir hisseyi analiz ediyorsak o hissenin hangi trendde, bir yükselen trend içinde mi, bir alçalan trend içinde mi bunu belirlememiz gerekir ki trade için alım satım kararlarımızı sağlıklı bir şekilde verebilmek için bu hissenin gittiği ana yönü tespit edebilmemiz bizim doğru anda alım satım kararları verebilmemiz açısından önemli olacaktır. Teşekkürler.